Merhaba. Bugün ilk videomu çekiyorum. Çıt çıtlı toka öreceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Bismillah. Bir zincir çekerek tokamı aldım. Hemen sabitledim sık iğne ile. Bir sık iğne daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekerek hemen tokamın karşı tarafına sabitliyorum. Bu tokaya göre, örgünüze göre değişiyor. on sekiz ya da yirmi tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen fazla ipimi kestim. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on altı, biraz çekiyorum, on yedi, on sekiz tane benim tokama yetti. Burayı da örmek için hemen tokamın ağzını açtım. Burayı biraz hızlı örmemiz lazım ki burası çabuk kayıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Tokamı kapattım. Kaymaması için tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
<coughs> Hemen buradan <coughs> bu çektiğimiz dört zincirin içine bir sık iğne, bir yarım trabzan, bir, iki, bir, iki, tam trabzan, yarım trabzan, sıkı iğnemizi yapıp kaydırıyoruz hemen. Bir, iki zincir çekip hemen ilk boşluğa batıyoruz. Bir, iki zincir çekip bir boşluk ikincisi batıyoruz. Bir, iki zincir, bir boşluk hemen yanındaki, biraz sık örmüşüm, zorlanıyorum. Bir, iki zincir, boşluk yanındaki, bir, iki zincir, bir boşluk hemen yanındakine batıyoruz. Bir, iki zincir, bir boşluk hemen yanındakine batıyoruz. Bir, iki, hemen yanındakine batıyoruz. Bir, iki. Bu arada arkadaşlar, e, iki tane tığ alın aynı numaradan. Birisini sadece e, toka örmek için kullanın. Çünkü tığlar tokada çok tarşı olduğu için e, üzerine yapacağınız örneklerde e, düzgün bir şekilde yapamazsınız. Çok zorlanırsınız. İpinize zarar verir. O yüzden ben aynı numaradan iki tane tığ aldım. Birini sadece çıt toka yapımında kullanıyorum. Diğerini de örneklerimde kullanıyorum. İnşallah örneklerimizi de daha sonra çekeceğim. E, tepelerine hiç boşluk bırakmadan bir, iki daha güzel ve daha hoş duruyorlar. Aralık vermeden hemen batıyorum, iki zincirimi çekip daha dolgun. Kusura bakmayın bu arada biraz heyecanlıyım. İlk defa video çekiyorum. Oğlumun katkılarıyla. Bakalım nasıl olacak. Bir, iki zincir, bir boşluk, devam ediyoruz. Ben tepe kısımlarını iki tarafa da hiç boşluk bırakmadan yapıyorum. Öyle daha güzel duruyor. Bir, iki.
bir, iki, bir boşluk bıraktık. Hemen bir, iki, bir boşluk bıraktık. İkinciye battık. bir, iki, bir boşluk bıraktık. İkinciye battık. bir, iki, bir boşluk. İkinciye battık. bir, iki, hemen buraya battık. bir, iki, hemen buraya battık. bir, iki, yine e, ara vermeden bütün sık iğnelerimin üstüne batıyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hemen kaydırma yöntemiyle kaydırıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Ben şöyle çok dipten bu ipi kesmiyorum. Zaten üzerine örnek yaptığımız zaman örneğe silikon tabancayla yapıştırdığımızda bu ipler gözükmüyor. Şöyle de biraz düzelttiğimiz zaman böyle. Beni takip edin. Bu ilk videomda. İnşallah bundan sonraki videolarım daha güzel olacak. Daha güzel örneklerim gelecek.